Efendim e, şimdi hep e, bu bölgelerden bahsedilir e, ve yeni dünya e, genellikle ihmal edilir. Yeni dünyada e, aslında çok önemli üç tane e, medeniyet var. Hepinizin bildiği Aztek, Maya ve İnka uygarlıkları. Ve bu uygarlıklar hakikaten gerek e, bilgileriyle, ilimleriyle ve hatta hatta tıplarıyla ciddi ciddi uygar e, bölgeler, uygar insanlar. Ama e, Avrupa'nın uygarları e, orayı mahvediyorlar. Bu mahv, mahvetme işi e, önce öncelikle hastalıkla oluyor ne yazık ki. E, Amerika'daki yerliler grip, kızamık, çiçek gibi bir hastalıkla e, ada, yani tabii ki büyük bir kıta ama e, gerek sağında gerek solunda iki büyük e, okyanus olduğu için ada gibi kabul edilebilir. Dolayısıyla nispeten izole vaziyetteler ve oraya kadar da gemi pek gitmiyor. O sebeple grip, kızamık ve çiçek mikroplarıyla tanışmamışlar. bin dört yüz doksan ikideki o keşif hareketinden sonra özellikle bin dört yüz doksan üç yılı ile on beşinci yüzyılın sonları, yani yaklaşık bir asır, bir yüzyıl boyunca gerek Güney gerek Kuzey Amerika kıtaları nüfusları ve medeniyetleri üzerinde yıkıcı bir etki oluyor. İspanyol ve Portekiz, daha sonra da Hollandalı ve İngilizlerin e, getirdikleri bu mikroplar e, ve tabii ki e, Amerikan yerlilerinden çok daha üstün silahlara sahip olmaları nedeniyle ezici fetihler yapıyorlar. Afrikalıların köleler olarak da Amerika'ya taşınması büyük bir nüfus hareketine neden oluyor. Daha evvelki slaytlarımızda o göçün etkisinden de bahsetmiştim. Bu göç de olumsuz tesir yapıyor. Çünkü Afrika'dan da yeni mikroplar geliyor Amerika kıtasına. Özellikle kırıcı, yıkıcı olanlar grip, influenza virüsü, kızamık virüsü ve çiçek hastalığı virüsü. Yerli Amerikalılar bunlara karşı bağışık olmadığı için e, yaklaşık bir, bir asır içerisinde e, çok büyük kitleler halinde ölümler oluyor ve yerli nüfusun, bazı yazarlar yerli nüfusun yüzde doksanının öldüğünü öne sürüyorlar. Ve bu doğru olsa gerek ki geri kalan yüzde onunu da e, başka yöntemlerle e, medeni insanlar, medeni Avrupalılar hallediyorlar ve kendi yeni kolonilerini oluşturuyorlar. Aztek dilinde veba anlamına gelen kelime kokolizli. Kokolizli salgınları özellikle bin beş yüz kırk beş ile bin beş yüz yetmiş altı yılı içerisinde oluyor. Ee, sevgili e, arkadaşlarım, e, değerli katılımcılar, sağ üstte bir e, şey göreceksiniz. E, dikeyde nüfusu, yatayda yılları görüyorsunuz. Bu e, siyah olan kısma dikkatinizi çekmek istiyorum. bin beş yüz yirmili yıllarda e, yapılan hesaplamalar ile e, Meksika'daki nüfus yirmi iki milyon olarak e, tahmin ediliyor. bin beş yüz ellide, yani fetih hareketleri başladıktan sonra bin beş yüz kırk beş ellide on dört milyona düşüyor. bin beş yüz yetmiş altıda bir veba salgını daha, geri kalanını da, yani dikkatinizi e, o siyah taralı alana lütfen verin. E, ilk anda bin beş yüz yirmide yirmi iki milyon bir salgın başlıyor bu e, Avrupalıların getirdiğiyle sekiz milyon kişi ölüyor. Daha sonra bir on iki milyon daha gidiyor. Sonra iki milyon daha gidiyor. Yaklaşık bir milyona, hatta bir milyondan daha az bir seviyeye iniyor bin altı yüzlü yıllarda. Yani bir asır içerisinde yüzde seksen beş doksan oranında nüfus kaybediyor zavallı Aztek kültürü, Aztek medeniyeti. Meksika ve Orta Amerika'da gördüğünüz üzere on beş milyondan fazla kişi bu e, hastalıkta ölüyor. Hastalığın nasıl e, geçirildiğini görüyorsunuz. Zaten o döküntülerden siz de çiçek hastalığı olduğunu veya kızamık hastalığı olduğunu anlayabiliyorsunuz. Aşırı kuraklık oluyor çünkü bir sürü insan ölüyor. Tarımla ilgilenecek kimse kalmıyor. Daha sonra yapılan e, bazı buluntular var, arkeolojik buluntular. D N A örneklerin, e, iskeletlerin üzerinde e, kalmış olan çeşitli e, elbiseler vesaireden yapılan D N A örneği aramasında Salmonella paratyphi C olarak bir etken saptanıyor. Dolayısıyla e, az önce saydığımız çiçek, kızamık ve grip e, virüslerinin dışında Salmonella e, bakterisinin de etkili e, bir salgın nedeni olduğunu anlayabiliyoruz. Amerika'daki diğer salgınlar ki dünya hastalık tarihinde ve dünya tarihinde e, özellikle Amerika açısından çok belirleyici olaylar arasında yer alır. E, İki hatta üç büyük uygarlığın Aztek, İnka ve Maya uygarlıklarının çöküşüne neden oluyor. bin beş yüz on dokuzda İspanyol Fatihi Hernan Cortes Azteklerin başkentini, bin beş yüz otuz ikide yani yaklaşık bir yirmi yıl kadar, yirmi e, yıl kadar sonra da bir başka İspanyol Fatihi Francisco Pizarro da İnkaları ele geçiriyor. E, maalesef öldürüyorlar. Kalanları öldürüyorlar yani. Her iki durumda da e, İnka ordu ve Aztek orduları hem hastalıkla hem e, bu fetih hareketiyle e, perişan oluyorlar. Bunların üstüne bir de İngiliz, Fransız ve Hollandalılar da eklenince bütün yerli gruplar zayıflayıp çekiliyorlar. Osmanlı'ya